Araştırma Merkezi adına ve adıma hepinize, edebiyatçılara ve şairlerimize bugün çok hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Araştırma Merkezi her zaman ve gelecek günlerde misafirperver olduğu halde her teşkilatlara ve her insanlara hizmette bulunur inşallah. Ve öz adıma ve şairlere çok hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Bugün sizi qarşıladık burada ve tabii program edebiyatçılar ve birlik yanındadır. Ama biz mücerred bir misafirlik yaptık özlerine ve hepinizin ayağına sağlık ve hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Ve inşallah gelecek günlerde daha güzel programlar yaparız ve güzel şairlerden ve diğer teşkilatlardan biz hizmette bulunuruz. Ne isterseler biz hizmetteyiz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz Irak Türkmen Edebiyatçılar Birliği olarak bu gibi çalışmalarda 20 yıllık hizmetimiz oldu. O da bütün gayemiz, amacımız milletimize hizmet etmektir. Tabii zahmetliklerimiz çok oldu, sıkıntılarımız çok oldu. Ama şiarımız her zaman yola devam. Milletimize milli şuuru aşılamak için, milletimize millet sevgisini aşılamak için edebiyatımızı bu yolda seferber ettik. Gayemiz her zaman üstün bir Türkmen edebiyatını göstermektir. Buna başarılı olduk olmadık bilmirəm. Ama yine de yola devam edirik bu yolda. Çünkü Bize dedelerimizden miras kalan çok büyük bir edebiyatın varisleri olarak bu yolda gerçekçi bir şekilde çalışmamız gerekmektedir. Biz hiçbir zaman edebiyatımızı çok daha doğrusu rezil görmek istemerik. Bugüne gelmesini de istemerik. Kabul etmerik. Edebiyatımız büyük şairlerden, dedelerimizden bize kalan bir mirastı. Ona mukayyet olmak bizim boynumuzun borcudur. Kimse demesin biz bu meselelerde üzüntümüz yoktu. Her zaman demişim, dört hoyrattan şairlik iddiasında bulunanları biz kabul etmeyiz. Asla. Hoyrat bizim edebiyatımızın bir dalıdır. Ama edebiyatımız esası değil. Bunu kalkak her zaman bazı görüşler iddiasında bulunağın sanki bizim dedelerimiz, bizim büyük şairlerimiz hoyrattan şair olublar. Asla böyle bir şey yoktu. Büyük şairlerimiz hoyratı olgunluk çağında yazdılar. İtiraf etsinler ki, bildirsinler ki millete biz olgunluk çağında hoyratı yazdık. Yok hoyrattan alıştık. O şairler ki büyük ulemeler yanında şiirin kurallarını, vezinlerini bütün etraflı bir şekilde yıllarını verdiler. Çaba harcadılar. O şairlik derecesini aldılar. Hoyrattan, ha zaman hoyrattan onlar şair oldular. Hoyratı da kırdık. Çeyxanalar kurnasında, sinni zərflərdə birbirimizi atışmaq için hoyratı kullanırıq. Birbirimizi sögmek için hoyratı kullanırıq. Bunu biz asla kabul etmeyiz. Onun için Irak Türkmen Edebiyatçılar Birliği'nin yol haritasında üstün bir edebiyatı anlatmaktı. Bizim acılarımız büyüktü. Çok zahmetlikler çəkirik, sıkıntılarımız büyüktü. Yardımlarımız büyüktü. Elimde çalışan insanlara yardımlarımız büyüktü. Gazetemiz yoluyla, dergimiz yoluyla yol göstermekte hiçbir zaman geri kalmamışıq. Edebiyat Birliği'ni kapıda durarak herkese hoş geldi demekten 20 yıldır çekinmemişik.
Yaz günü suyunu veririk, şerbetini veririk. Neye ihtiyacı varsa veririk. Yeter ki orada bir Türkmen edebiyatı görüksün. Televizyonda bütün dünya görsün, Irak'ta bir Türkmen edebiyatı var. Biz bunun peşindeyiz her zaman. Onun için bugün ben mutluyum. Sizin kimi, biz Türkmen Edebiyatçılar Birliği olarak sizin kimi münevver insanların karşısında durup birleşerek bugün bu güzel görüşü vermekte çok sevinçliyim. Umut ederdim, temenni ederdim, buna bağlı hocalar da burada olsaydı, akademisyenler de burada olsaydı, onlar da bizi anlasaydı. Nedir bu Türkmen Edebiyatçılar Birliği? Bunun hakkında malumat vermek gerek. Fidai insanlar vasıtasıyla, fidai insanlar, milliyetçi, dava sahibi, milli şuura sahibi insanlar yoluyla o edebiyat dolandırılır. Kimseden bir fils almadan, kimseden bir kuruş almadan. Irak Türkmen Cephesi'nin Allah razı olsun verdiği ufak bize başımızdan da yukarı diyağın özüne, çünkü onu biz inkar etmeyeceğiz. Onu idare edip bugüne kadar ulaştık. Aramızda çok değerli şairlerimiz var. Addan saymak istemiyorum. Hepsi birbirinden güzel, üstün kardeşlerimizdi. Ana vatandan gelen sayın değerli kardeşimiz Mustafa Ziyayi Bey'i ben çok hoş geldiniz diyorum. Hocamız Profesör Mehmet Ömer Kazancı burada bize şeref verdi. Ali Yağmur kardeşimiz Türkiye'den geldi, şairimiz. Hepimiz birbirimizden değerli. Biz özümüzü saymırıq. Çünkü biz burada olduğumuz için saymaya hacet yok. Edebiyatçılar Birliği'nin müjdesi şairler var, genç şairler var. Görərsiniz müstəvələrini. Biz onlardan da güvenirik. Düzxurmatdan davet ettiğimiz çok değerli kardeşlerimiz, şairlerimiz burada bizi konakladılar, burada bizi şeref verdiler daha doğrusu. Ayaklarına sağlık. Ben onlara da hoş geldiniz deyirəm, çok hoş geldiniz. Yani ürəyim istəyir hepsini saymaq ama kusura bakmayın. Məni dinlediğiniz için. Elbette bu konuşmalarda derdimiz olur, sitemimiz olur. Mutlaka o sitemi size anlatmak lazımdır. Yoksa biz neyik? Hiçbir kimse bizi tanımadan olmaz. Bir gün olsun da derdimizi, bir nebze de olsun derdimizi size bildirmelirik. Ürəkdə sözler çok.
Deyilecek söz mutlaka. 70 yaşına ulaştık. Allah'a şükürler olsun. Kimsenin başına kalkmırıq. Hizmetimiz yolunda devam edirik. Onun için biz de istirik ürəyimizi, biz de size bildirəğin, müşkülələrimizi size bildirəğin. Dediğimiz kimin, bizim açıqcasına konuşum, sancımız özümüzdendir her zaman. Biz hiçbir kimseden sıkıntı çekmirik özümüzden başka. Yani insanlarımızı koyağın çalışsın, insanlarımızı sevağın, emek veren insanlarımızı takdir edəğin. Her zaman. Bunu isterim sizden. Tekrar başı uzağırtmayayım. Ben dinlediğiniz için size deyirəm çok hoş gəlibsiz, safalar gəlibsiz.
Bugün güzel bir gündür. Çünkü arkadaşlarım, aziz arkadaşlarım, yoldaşlarım birlikte görürüm. Belki yıllardır görmediğim arkadaşlarım var. Ayrıca yeni arkadaşlarla da tanışmış oluruz. Şiir deyəndə Aydın abinin de dediği gibi biz sadece hoyrat değil şiirimiz. Hoyrat çok değerli bir yer var bizim edebiyatımızda, şiirimizde. Ama sadece o değil. Ben de Aydın abiyi teyiden ben 50 ildir yazıram ama indiye kadar hoyrat yazmamışam. Ha, belki de ona göre siz şiirimin təqyimində düşük puan verəsiniz. Ama indiye kadar hoyrat yazmamışam çünkü yazabilmemişim. Ama zamanında Yurt Gazetesi'nde İngilizceden bir üç tane hoyrat kimin şiir vardı. Tercüme ettim. Türkçe'ye yayınladım. Yabaniler, Japonlar, Japon şiiri haiku ile başlar. Haiku aynen bizim hoyrat gibi işte yaklaşık 7 heceli veya 8 heceli 3 satırlık bir şiirdi. Genelde tabiat ve varlık, insan varlığı ile ilgili konuları ele alır. Ama orada en büyük haiku ustadı diyorlar 10 haiku yazabilipse hayatında ustattı. Onun için hoyratı çok fazla aşağıya düşürüp müptezel olması güzel değil. Çok güzel hoyratlar yazağın. Ama hoyratı da düşürmeyəğin, şeyini düşürmeyəğin. Ben hoyrat yazmamışam. Dolayısıyla size normal şiirlerimden ilk okuyacağım şiirin adı Zarardayım. Bunu Üstadım Mehmet Ömer Bey çok beğendiği için okuram.
Unutuyorum seni sevdiğimi bazen. Var olduğunu unutan insanlar gibi. Bağımlılık olmuş sanırım. Ağzında sigara varken ikincisini yakarsın ya. Dürtüyorum kendimi. Ne kadar içmişim be. İntihardayım. Üstüme üstüme geliyor insanlar, duvarlar. Her şey üzerime üşüşüyor. Ser verip sır vermiyorum. İfşa etmemek için adını sildim hafızamdan. Gözlerimi kapatıyorum, görmesinler seni. Düşün ki ne kadar zordayım. Düşünüp taşınmak iyi bir şey değil. Ruh ölçülmez ki, tartılmaz ki. Hayat yıllara bölünmüyor. Tereddütlerim gençlikle geçmişte kaldı. Artık karardayım. Aşk böyle olmazmış. Nasıl olur anlatın, bileyim. Seni betimlemek ayıp değil mi? Hayatın dışında mı kalmışım? Zamanı yaşamıyorum. Evet, dünyadan firardayım. Hesap kitap işi bana göre değil. Gün gün, saat saat sevmiyorum. Ben topyekûn almışım seni. Yine de çetelesini tutuyorum. Seni öpmediğim günlerin. Belli ki hala zarardayım. Teşekkür ederim.
Tabii ki Mustafa Bey öyle bir damardan vurdu ki Kerkük şiiriyle. Tabii Kerkük dediği zaman her şey durar. O zaman Kerkük'ün uğruca çok canlar verdik. Hem de ölüme meydan okuduk. O zaman ben de söylüyorum, ölüme meydan. Korkutmaz bizi ne zincir ne ateş, ölüme meydan okuyanlardanız. Dilimi kurmaya peşkeştir bu baş. Ölüme, ölüme meydan okuyanlardanız. Ülkemi severim kolumda zincir. Ülkemi severim kolumda zincir, kelepçe, zincir, ip yoktur bir sınır. Kundaktaki çocuk çok iyi bilir, ölüme meydan okuyanlardanız. Sahibiz Kerkük'e bir de Musul'a. Erbil'in acısı sığmaz usula. Telafer, Mendeli, rota pusula, ölüme meydan okuyanlardanız. Bizleri saldılar yazık bu derde. Bizleri saldılar yazık bu derde, bilmezler gelecek günümüz bir de. Türkmen şehit kanı kalır mı yerde? Ölüme meydan okuyanlardanız.
Yok etti insanlık demokrat görüş, demokrat özgürlük bu mudur barış? İlk günden bilirdik yarıştır yarış.
Kerkük benim her şeyim. Bulunuyor yanımda, daha eksiktir neyim? Yaşıyor vicdanımda, Kerkük benim her şeyim. İnce esen sabadır, şifa veren devadır, hem ana hem babadır, Kerkük benim her şeyim. Milli marştır okunur, ipek taştır dokunur, karanlığa saçar nur, Kerkük benim her şeyim. Bir destandır son bulmaz, okuyanları bıkmaz, gerçektir inkar olmaz, Kerkük benim her şeyim. Tam açıkça tuzlu der, gözümde büyük deger, nefes aldığım ciger, kalsam ölsem de eğer, Kerkük benim her şeyim, Kerkük benim her şeyim. Daha fırsat var mı? <laughs> Fırsat var. Ha. Gözlerinden saçan fer, karanlığı dağıtır. Yolları aydınlatır, çalgıları ağlatır, bize gerçek sevginin manasını anlatır. Gözlerinden saçan fer, ortalığı bezetir, insanlığı gözetir, karışığı düzeltir, bize sakin hayatın özelliğin öğretir. Gözlerinden saçan fer, muhabbeti yaşatır, kırık gönlü okşatır, kin nefreti taşlatır, uzlayışa yol alan anlaşmayı başlatır. Gözlerinden saçan fer, gönülleri çağlatır, buluşmayı sağlatır, firak kapsın bağlatır, bahar yağmuru gibi kuru yeri ıslatır. Baba bugün yara sen, sargı sensen, yara sen. Derdi teşhis eden yok, doktor sensen, çara sen. Her şeyime hükmettin, zenginlik sen, para sen. Bir ilik bölgedeydim, attın beni kara sen. Ölüme mahkum gibi çektin beni dare sen. Bu sevdadan usandım, bu oyundan çekildim. Daha menden el yaka, başkasını ara sen. Teşekkür ederim saygılarımla.
Hayırlı akşamlar olsun tüm değerli hocalarımıza, Tuzhurmatu'nun Ali Marufoğlu diyarından gelen Mursali Dağı'nın asmanında pervaz eden bayaz güvercinlerle buraya geldik. Kerkük'ün kalasına, musallasına, koruyasına, Bağdat yoluna selamlar olsun. Buraya gelen tüm değerli abilerimizi, hocalarımızı, edebiyatçılarımızı canı gönülden selamlıyoruz. Ustadlar biraz serbeste, uruzda güzel öttüler. Ben de isterim bir kez horiyettan akşamımızı belki de süslettiririz inşallah. Bu dünya fani gider. Bu dünya fani gider. Can seven canı gider. Mənə bir xənçər vurdu, ölüncə qanı gider. Bax mazlumun səsinə, düşmə zulm ənsəsinə. Bax mazlumun səsinə, düşmə zulm ənsəsinə. Sənə olan zulümlər at Allah kissəsinə. Yandırasan, yandırdı, yandıra sən. Bir gün oğlu yanasan, məni də yandırasan. Ata ata, dost minib ata ata. Hər bir gün qəlbim durar içəri ata ata. Eylik elə at şata, balıqlar qalsın mata. Eylik elə at şata, balıqlar qalsın mata. Eylik yeri qalmayıb, nələt belə həyata. Yolları aşıram mən, həyatda çaşıram mən. Öz vatanım içində vatansız yaşıram mən. O yadım, o düşmanım, o yadım. Bütün millət yatıbdı. Mən naxsını oyadım, baxdım mən də yatmışam, qalmayıbdı o yadım. O xatı sən, gəl çəkmə, o xatı sən, mən sənə gül atıram, sən mənə ox atısan. Gözlərdən, quş qafasda gözlərdən, adam 10 qatdan düşsün, bəs düşməsin gözlərdən. Son olarak bir vakit ağaydım mən. Bir vakit ağaydım mən, ağalığım yaydım mən. Yurduma hiç biç doldu. Her gelen ağa oldu, ağalıqdan caydım mən. Sağ olun, var olun.